Merhaba arkadaşlar. Bugün de bu ikinci sürpriz yumurtayı açacağız.
Aa, ağacın içi açtı bu sefer ya.
Açacak yer bulamadım.
Eskiden açmıyordu. Enteresan.
Açacak yeri yok. Ben bir açıp geleyim. Ve açıp geldim. Şimdi bakalım içinde neler var. Güzel şeyler varmış. Bir tane böyle bir şey çıktı. Parfüm gibi. Sadece plastik ama içi açılmıyor. Böyle bir şey çıktı. İçi açılıyor mu? Yok. Böyle bir şey. Parfüm gibi. Böyle bir tane paket çıktı. İçinde oyuncaklar var. Bunda bakım ürünleri gibi şeyler var. Parfüm kutusu çıktı. Boş. Değişik değişik şeyler var. Böyle bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, böyle telefon bu. Böyle. Telefon. Bir tane de yüzük çıktı böyle. Bir tane daha yüzük. Ve böyle bir tane daha süs.
Eksi 30 değil mi?
Bir tane de toka. Böyle. Açılıp kapanıyor. Böyle bir tane toka işte. Bir tane de tarak gibi bir şey var. Bu ne bilmiyorum ama. Şimdi bir tane daha böyle bir şey var. Bunu da açalım. Tekerleği oraya gitti. Bir dakika. Bu da kaydırak böyle. Tekerleklerini takacağım. Bir dakika takamadım. Ben takıp geleceğim. Evet arkadaşlar, takıp geldim. Böyle bir şey bu da. Böyle bir normal bildiğimiz kaydırak işte. Bundan da yine lollipop çıktı. Ve sticker. Böyle. Güzel güzel şeyler var.
Bir tane de böyle bir tane unicorn şey. Böyle. Minik bir tane böyle unicorn. Şimdi bu stickerları nereye yapıştıracağız? Onları göstereyim mi? Dünkü videoyla bu videonun aynı. O iki sticker yapıştıralım mı? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu stickerları da bu dolaba yapıştıralım. Bu da dünkü videodan. Ben çıkartıp geleyim bunları. Ben bu stickerları yapıştıracağım. Sonra size nasıl duruyor göstereyim. Evet arkadaşlar, stickerlar böyle durdu. Şu dolaptaki şunlara bakmayın. Eski stickerlar bunlar, çıkartınca böyle oldu. Böyle durdu bu stickerlarda.